Nereye çıkış yapılacak? on beş Temmuz patlak verdiğinde ben tabii ateşler içerisinde kaldım. Adeta hani öyle bir tabir vardır ya, başından aşağı kaynak. Ülkeyi ben kaybediyoruz gibi çok büyük bir endişe içerisindeydim. Çünkü ben ülkemi çok severim yani. Saat gece on ikiye doğru Queen Elizabeth bulunduğu yerden kuzeye doğru, yani bizim ülkemize doğru gelmeye başlayınca ben ülkeyi, ben ülkeyi kaybettik diye düşündüm. İstanbul'u bir İngiliz valisi yönetecek diye çok büyük bir endişe kapladı Queen Elizabeth'in yaklaşmasıyla. Sonra evet alıyorlar, alıyorlar dedim.
Geliyorlar dediniz.
Ülkeyi alıyorlar. Başka ayakları vardı da bunun, vaktinizi almayayım diye anlatmıyorum. Şimdi bir de Amerikan ayağı var çünkü. Ee, ama
Orada da mı bir falso gördünüz?
vardı, ha, o da vardı.
Paylaşmak ister misiniz?
Ee, çok uzun sürecek.
Peki, peki, peki.
Saatler sürer. Onu da başka bir zaman erteleyelim. Ee, o anki ben aşkımdan bahsedeyim şimdi. Stratejik konumdan daha çok. Ee, işte saat on iki civarı kuzeye doğru yönlenip bize doğru geldiğinde e, umutsuzluk başladı bende. Ertesi gün uyanmanın bir anlamı yok, işe gitmenin bir anlamı yok, kahvaltı yapmanın bir anlamı yok. Çünkü Hong Kong'daki versiyon olacak. Oraya da böyle yapmışlardı. Sonra saat sıfır iki otuzda o bir ülke, bir ordu değerindeki H M S, H M S Queen Elizabeth'in gemisini durduracak hiçbir güç yok bu çevrede. Tek güç bizim halkımız. Halkımız, bakkal amca, hacı teyze, bizim halkımız. Terlikle, pijamayla orduyu durduran, terlikle, pijamayla İngiliz uçak gemisini durduran bir halk.
Durdu.
Evet, durdu evet. Saat sıfır iki otuzda e, Queen Elizabeth durdu, evet.
Durdu haberi geldi.
Durdu haberi geldi. Böyle şok oldum ya.
Siz bu, bu haberi nereden aldınız? Cevap veremiyorsunuz buna.
Ha,
Peki.
Ve amfibi komandolar da durdu.
Normalde tarihte gemi yola çıkınca hiç durduğu olmuş mu?
Oldu, ha, daha evvel de oldu. Bir iki savaşta gene oldu ama İngilizler Afganistan'dan sonra bu işi çok öğrendikleri için Afganistan için The Last Roar of the Lion ya da sadece Lion's Last Roar denir. Aslan son kez kükredi. E, İngiltere İmparatorluğu'nun artık gücünün bittiği son Afganistan Savaşı'nda anlaşıldı. Son Afganistan işgalinde. Bundan sonra eğer sadece ve sadece kes, kesin, kesin diye düşündüm. Ve bittik. Sonra bizim halkımız, hani bu futbol maçlarında küfreden, biz gibi karabada, arabada yüzünü çirkinleştirip de didişen, sabah kahvaltısında simitle çay içen, şeker içen, içen bizim sıradan hiç kimse, dünyadaki kimsenin önem vermediği sıradan halkımız ordunun yapamayacağı herhangi bir Avrupa'daki bir ordunun, hiç, Avrupa'daki hiçbir ordu Queen Elizabeth gemisini durduramaz.
Trafikte kızıp arabadan inen.
Yapamayacağı bir işi yaptı bizim bu halkımız. Kimse de gerçek yüzünü bilmiyor ama dışarısı takdir etti. Avrupa takdir etti. Ama konuşmadı tabii. Çünkü bunu bilinirse Türklerin ne kadar güçlü oldukları, Türk ruhunun, Türk ruhunun asla çürümeyeceği, asla baskılanmayacağı ve özgür olduğu bilinirse Türklere belki biraz gayret gelir korkusuyla.
Onlar gene bildikleri gibi dezenformasyona ve misenformasyona, böyle ağır kelimeler kullanmak istemem de. Arkadaşız biz artık sizinle Emel Hanım. Sizi de çok sevdiğimi bilin lütfen. Bunu da söylemek isterim.
Karşılıklı.
Bu misenformasyon devam ettiler. O hafta boyunca sürekli olarak deniyordu ki e, buraya bir tane helikopter inecek, şimdi başhekimle başsavcıyı vuracak. Ve, evet, he, ve biz ikimiz yerimizi terk etmedik tabii.
Silivri'ye.
Ama hafta boyunca ben her an ya gene hareket edecekti, bizi alacaklar düşüncesiyleydim. Ve empati kurun yani. Yani her emir alacak kimsem yok. Telefon işe yani amirim ne yapayım? Sayın başkanım ne yapayım? Hocam, sayın müdürüm. Çünkü zaten evet çünkü müdürü zaten tutuklamışlar.
İnisiyatif tamamen sizde.
Ve işte genel sekreter tutuklanmış. Yani bir başhekimin emir alması istediği kimse yok. Sadece orada ben ve başsavcı var. Başsavcı da diğer başsavcıları zaten tutukluyor. Dolayısıyla ben o andan itibaren kendime ait bir hayatım olmadığına karar verdim. Benim hayatım sadece bu. Benim hayatım sadece bu asil Türk milletine ait. Benim kendime ait bir hayatım yok. Aşk orada başladı. Sonra bu aşk devam ediyor işte yani.
Silivri cezaevinin başhekimi olarak ne kadar çalıştınız?
Ee, dört sene mi? Tam hatırlayamadım şimdi.
Peki bu kadar insan sevgisiyle dolup taşan bir tıp doktoru. Cezaevleri daha böyle karanlık,
<laughs> Evet. <laughs> Yok şöyle. <laughs> Dediğiniz gibi.
e, yani hani orada her türlü suç işleyen mahkum var.
Evet.
Onlarla diyaloğunuzu sorsam yanlış bir soru sormuş olur muyum?
Yok. Ya mahvoldum yani. Ben, çok güzel şeylerdi onlar. Hayatı çok sorgulamak zorunda kaldım. Niye bir insan başkasına böyle şeyler yapar? Mahkumlarla tanıştığımda yani bayağı kötü insanlar. Kötülüğü anlay evet evet.
Mahkumlar.
Ha. Kötülüğü anlayamayan bir kalbim olduğundan kötülüğü anlayamıyorum ben, tanımlayamıyorum. Ee, yani korkunç suçlar, bahsedemeyeceğim kadar. Korkunç suçlar ve planlı. Nasıl bir insan başkasına bunu yapar çözemediğimden biraz rahatsızlanmıştım. Bir süre tedavi aldım. Psikiyatrik tedavi aldım bir süre.
Dediniz ya tarihten getirdiği şu çılgın Türk.
Evet lütfen.
İlave etmek istedikleriniz var mı?
Hayır.
O zaman tıbba geçiyorum. Hücreler hani e, ne kadar zamanda bir yenileniyor soruyu öyle sorayım. Yani bu gördüğünüz deri hücrem, içerideki organlarımın hücresi, ben bu emel olmaktan ne kadar zamanda bir başka bir emele evriliyorum?
Çok güzel. Şöyle, e, öncelikle benim müşahedem ve benim gibi birçok tıp doktorunun ve e, akademisyenin müşahedesi şu. E, Emel ya da Sinan kardeşim e, göründüğü kadar değil. Sadece bu kadarlık bir hayat değil, sadece bu kadar bir varlık da değil. Evrendeki yeriniz e, yalnızca altmış kilo bir et, et, altmış kilo bir kemik değil. Evrendeki yeriniz daha fazla. Prensip olarak e, metabolik düşünürsek yüz yirmi günde bir bütün kan değişir. Ve dökülüyoruz da, mesela deri değiştiriyoruz. Bu deriniz de sizin e, bir sene evvelki deriniz değil. Bambaşka bir deri var şu an üzerinizde. Deri de değiştiriyoruz. E, evinizde Elektrikli vakum süpürgeyle süpürge yaparken bir, bir sürü topakçıklar toplanır. İşte o evde yaşayan insanlardır o topakçıklar. <laughs> Halıdan gelmez o. O toplanan süpürgede biriken gri topaklar evde yaşayan insanlardır. İnsanları süpürüyorsunuz aslında, toz değil.
Toz değil o.
İnsanları süpürüyorsunuz. İnsanlardan dökülenlerdir o. Derileri, ufak tefek işte kaşları, kirpikleri, kılları neyse. Onlar evde topak olarak birikir. Siz ev insanlar, yaşayan insanları süpürürsünüz aslında. O bizim deri döküntülerimiz.
D N A'mız var mı onda?
Var tabii, evet. Ha, yani o evdeki o topakları alırsak eğer, D N A testi yaparsak evdeki insanların hepsinin haritasını çıkarırız. <laughs> Aa, burada bir kız var, işte şu kadar bir oğlan var, bir, bir dede var, bir anne var, baba var.
Adli tıbbın çalışma prensiplerinden biri de bu zaten.
Çıkar. <laughs> Aynen öyle. Evet, aynen öyle. Öyleyse. Mesela benim gibi elli üç yaşında e, hafif ihtiyar, <laughs> ihtiyarca bir adamın yaklaşık olarak on tane beden şu an ben gömmüş durumdayım zaten. Çünkü beden olduğu gibi değiştiriyoruz. Beş, bazen gençken beş senede bir, ihtiyarken yedi senede bir. Yani elli üç yaşındayım ben. Öyleyse on tane Abdullah'ı gömdüm zaten şu ana kadar.